Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlere bebeğiniz veya çocuğunuz için hazırlayabileceğiniz bir Montessori etkinlik paylaşmak istiyorum. Umarım sizlere faydalı bir içerik olur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben eve gelen hiçbir koliyi atmıyorum arkadaşlar. Ufak tefek sağını solunu keserekten bu şekilde bebeğime etkinlikler hazırlıyorum. Dikdörtgen, kare şekli hiç önemli değil kutunuzun arkadaşlar. Küçük ya da büyük de olabilir. Bu şekilde etrafını dört tarafını çizerekten bir çerçeve yapıyorum. Bu etkinliğim çok basit arkadaşlar, çok da eğlenceli. Bakın bu şekilde de bir ağaç figürü yapacağım. Sizlere önceden hazırlamış olduğum kartonları da göstermek istiyorum. Hazırlaması hiç zor değil arkadaşlar. Şipşak çiziyorum. Hatta bunlar bisikletimizde duruyor. Bahçeye gittiğimizde, sıkıldığımızda hemen bundan hazırlayıp ben bebeğimin eline veriyorum. Kalemimle çizdiğim noktaları da maket bıçağım yardımıyla kesiyorum. Etkinliğimizi tamamlamak için son bir adımımız kaldı. Bu şekilde kağıdımı ters çeviriyorum ve koli bandıyla her yerini bantlayacağım.
Böylece etkinliğimiz hazır. Bakın bu kısım yapışkan kısmı. Bu şekilde ağacımızı süsleyeceğiz. İstediğimiz yaprak, çiçek, böcek, artık bahçede çocuğunuz ne bulursa yapıştırabilir, güzel vakit geçirebilir.
Ha, şimdi yaptım.
Şimdi mi yaptın?
Evet bak.
Çok güzel. Renkli turuncu yaprakları olan bir ağaç olacak sanırım. Kaldırır mısın bir bakayım nasıl olmuş? Wow.
Dur bekle.
Vay canına Fahri. Çok güzel gidiyor bebeğim.
Ha şurada.
Orada harika farklı bir yaprak buldun öyle mi? Onu da yapıştır bakalım.
Ne yaptım? Bunu da yapıştırmayayım mı?
Sen nasıl istersen bu senin.
Bence
Yapıştır. Kuş tüyü. Al bak senin için de diken topladım.
Hadi gel. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim. Onları da az önceki gibi şuna çim yapabilirsin böyle. Çok güzel olur.
Ben senin için malzemeler getireyim mi değişik değişik?
Getir. Onları da yapıştırabiliriz.
Şimdi şimdi bunu yapış. Zaten bir şey. Bu ben de değişik bir şey.
Tamam. Tamam. Etkinliğimizi bu şekilde yapıyoruz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.